Ustam,
Buyurun efendim.
birkaç parça pirzola atın.
Tabii.
Dinlenmiş antrikot da koy. Birkaç tane bonfile atarsın. Yeşil biber, kırmızı biber güzel kızartın, sarımsak. Tamam mı ustam?
Tamam.
Ha?
Abi bir milyon var.
İyi, koy bakalım şöyle. Eskiden ot sevmezdim. Ha! Cahillik işte. Etin yeri ayrı tabii. Sen şimdi bu paraları niye getirdin patronumun evladı?
Kayıplar oldu İskender Bey. O çocuklar emir kulu. Ha ben kendimi savundum. Mecbur kaldım, indirdim. Ama aileleri vardır. Borçları vardır. Harçları vardır. Dedim bizim Adem'e hazırlayın bir çanta. Getirip verelim İskender Bey'e. Biz anlaşırız. Yanlış anladık deriz. Sarılırız, kucaklaşırız. Olan yanımızda çalışanlar olmasın.
Serin serin konuşuyorum be Cihangir. Demek bu para ölenler için ha? Güzel güzel. Biz tabii ki sarılırız, öpüşürüz, kucaklaşırız, anlaşırız. Yeter ki sıramızı, yerimizi bilelim.
Bak tamam da şu anda çok önemli bir toplantıdayım. Ben sen...
Hayır Cihangir, kapatma. Ben senden bir şey istedim. İşte bırakmanı istiyorum. En azından şimdilik diye ümit ediyorum. Bırakamıyorsun. Öyleyse ben bir şey yapmalıyım.
Ne gibi?
Ben de seninle çalışmalıyım.
Olur tabii de. Bak dediğim gibi şu anda İskender Bey'le çok önemli bir görüşmedeyim.
İskender'in lokantasındasın değil mi? Geliyorum oraya.
İrem, bir dakika. Olmasın. Bu gece olmaz.
Hayır, bu gece olsun. Birlikte beyaz süreceksek bu gece başlasın.
Nişanlını da çağırsaydın Cihangir. Böyle telefonda olmaz. Gelsin, otursun.
Geliyor zaten.
Teslimat. Geç. Teslimat getirdim.
Kaan.
Sen kimsin?
İşte paket verdiler, onu getirdim.
Konyalı nerede?
Vallahi onu hiç bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum?
Konyalı kim onu bilmiyorum yani. Bizim ekipte bir Sivaslı var ama.
Bir saniye İrem Hanım. Belediyenin emri var. Buyurun, takip edin.
Cihangir.
Hoş geldiniz İrem Hanım.
Cihangir. Kaan'ı mı burada yanlış mı gördüm?
Yanlış görmüşsün.
Buyurun oturun oturun.
Sen kimsin?
Aşağıda da sordular ya.
Mandalina.
Bana haber vermediler seni.
Çok ekşi. Doldur lan şunu.
Toprağım. Seni çağırıyorlar, bir bakar mısın?
Ben size sofrayı tazelettireyim.
Zahmet olmasın. Çok aç değilim. Etle de pek aram yok.
Hadi canım. Ben de bu Çorumlu'ya az evvel ebe gümecini anlatıyordum. Kars yörelerinde kuşapbağı diyorlar, kuşapbağı. <laughs> Şimdi İrem Hanım, ben bu Cihangir'i ikna edemem. Sonuçta babasıdır, hakikaten anlıyorum ama bir de siz dinleyin beni. Ben cesur adamım. Eskiden daha cesurdum. Öyle dışarıdan bakanlar deli cesareti deyip geçiyorlardı. Ama iştahtı benimkisi. Kaybetmeme iştahı. Şimdi diyorum ki senin babanın, benim eski patronum ya, İlhan Tepeli'nin miadı doldu. Senin aklınla benim iştahımı yan yana getirelim. Hı? Gel çalış benimle. Olmaz mı ya?
İş konuşuyoruz kızım.
E biraz ara vermiş olsunlar baba. Hep iş hep parayla racon.
Fazlalık kalmasın üstünde. Nereden buldun bunu sen?
İçeriden aldım. Fazlaysa bu fazla. Al. Nerelisin toprağım?
Alanya.
Aa, çok sıcak orada be.
Baharda geleceksin. Yazın sıcak olur.
Yüzme biliyor musun sen?
Ha, ne oldu ki?
Bazısı denizin dibinde yaşıyor, yüzmeyi bilmiyor.
Ben biliyorum. Merak etme sen.
Tabii canım. Uyanık adam koyacağım buraya. Cin gibi olacak.
Burada da dolaşamazsın. İşin bitti mi doğru yoluna. Hadi. Görmeyeyim bir daha. Hadi.
Bunu kedilere bırakıyorum, çöpe atma. Gözünü seveyim, tamam mı? Ne yapıyoruz?
Bu tezgahı patlatıyoruz. Biz yemek yerken sen içeri girip muhasebeye indireceksin.
Bana haber vermediler seni. Toprağım. Seni çağırıyorlar, bir bakar mısın? Doldur lan şunu.
Ama daha da zor olan aldığımız parayı mekandan dışarı çıkarmak. Parayla dışarı çıkman imkansız. Parayı muhasebe katındaki boşluktan çatıya atarsın. Biz oradan alırız.
Bir de babam çok yemek konuşur. Ya iş dediği o olmasın. Ben Müjde.
İrem.
Haksız mıyım Cihangir Bey?
Cihangir de bayılır iş konuşmaya.
Kızımın derdi iş konuşmak değil. Katılamayacağı için maraza çıkartmak değil mi Müjde?
<coughs> Ben müsaadenizle bir...
Şikayetlerimiz aynıymış İrem Hanım.
E Cihangir, teklife ne diyorsun?
Ne diyeyim İrem? Babanı bırak. Gel beraber çalışalım teklifine bu saatte mi cevap vereyim?
Aa. Baba böyle bir iş teklifi mi yaptı?
Tövbe tövbe.
Ben mesaisiz bir hayatı söylüyorum. Böyle bir hayatı tercih edip etmemekle ilgili söylediklerim.
Bizim işlerin öyle mesaisi, gecesi gündüzü yoktur ama.
Ha gayret Adem. Lan kafam alsaydın. Lan ne var lan? Aldın işte. Gobel.